Obezite ile ilgili örnek sorular. Hangisi bir insanın sağlıklı yaşaması için alınması gereken temel besin maddelerinin en çoğunu kapsar? En çok temel besin maddelerini kapsar. Temel besin maddeleri bakın. A şıkkı tavuk, yumurta, ıspanak, su yiyen bir ismi. B şıkkı ızgara köfte, mevsim salata, kadayıf, yoğurt, su yiyen. C. Ezogelin çorba, pilav, baklava, su. D. Zeytinyağı, biber dolması, makarna, su. E. Etli patates, patatesli börek, sütlaç, su. Cevap B şıkkıdır. Yeterli ve dengeli beslenmek için karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, mineral ve suyun yeterince alınması lazım. Karbonhidrat, yağ, protein bu nedir? Organik bileşiklerden enerji verme sırası kayıptı. Karbonhidrat, yağ, protein şeklinde kayıp, baş harfleri K, karbonhidrat, Y, yağ, P, protein şeklindeydi. Vitamin de yine organiklerden. Vitaminler eksikliğinde neydi? Hayatımızı düzenleyici. Eksikliğinde hastalıklar olur. Mineraller eksikliğinde de hayatımızı düzenleyicidir. Eksikliğinde yine hastalıklar olur. Ama vitamin şu dördü karbonhidrat, yağ, protein ve vitamin nedir? Organiktir. Mineral ve su, zaten suyla beraber mineralleri alıyoruz. Ayrıca mineralleri de yine başka şekilde de alabiliyoruz. Bunların yeterince alınmaması durumunda işte yeterli ve dengeli beslenme olmuyor. Bunları o zaman demek ki diyor ki sağlıklı bir insanın yaşaması için gerekli temel besin maddelerinin en çoğunu kapsar dediği için en çoğu bu. A, C, D ve E seçeneklerinde yeterli vitamin ve mineral yok. Ama B seçeneğinde verilen besin çeşitlerinin hepsinin yeterli olduğu görülüyor. Bakın B seçeneği ne deniyor? Izgara köfte. Köfte nedir? Proteindir. Köftenin içinde yağ var. Mevsim salata, kadayıf, yoğurt, su. Kadayıf nedir? Tatlıdır. Karbonhidrat var. Yoğurt nedir? Kalsiyum bakımından hem mineral bakımından vücutta en bol bulunan mineral kalsiyumdur. Diyoruz ya, yoğurt, süt ürünlerinde var. Su zaten su ve mineralleri de kapsıyor. O yüzden en fazla burada. Salata da zaten mesela içindeki bütün mesela domatesi, marulu, işte salatalığı, yağı, bakın her bir şeysi salata zaten başlı başına bir yiyecek diyebiliriz. Evet, başka bir soru. Sabah kahvaltısında sadece elma yiyen bir insan hangisi söylenemez? Bizim bir öğretmen arkadaşımız böyle derdi. Her gün bir aç karnına elma yiyorum derdi. Bu kişi için hangisi söylenemez? A. Sindirim sonucunda kanındaki glikoz miktarını arttırabilir. B. Sindirim ince bağırsakla tamamlanır. C. Sindirimde su kullanılır. D. Alınan selüloz glikozlarına hidroliz olur. Elmadaki vitaminler sindirilmeden emilir. Diyor ki yani sürekli aç karnına elma yiyen bir kişi hangisi söylenemez diyor. Yani dördü söylenecek, bir tanesi söylenemeyecek.
D şıkkında elma ile alınan, D şıkkı demiş ki selüloz glikozlarına hidroliz olur demiş. Selüloz demiş bakın. Elma ile alınan selüloz, elmanın kabuğunda nedir? Selüloz var. Bitkilerde hücre çeperi nedir? Selülozdur. Elmanın kabuğunda almış oluyoruz biz bunu. Selülozların sindirimini kimler tarafından yapılıyor? Bakteriler değil mi? Selülozların sindirimini sağlayan enzim insanda yok ki. Dolayısıyla selüloz glikozlarına ayrılamaz. Bakın burada selülozun sindiren bakterilerle ortak yaşamı selülozu konumuzu anlatırken söylemiştim. Evet, diğer örnek soru. C vitamini, A, K ve B vitaminleri. Uzun süre yukarıdaki vitaminleri içeren besinleri alamayan bir insanda hangi vitaminlerin eksikliğine bağlı oluşan hastalıklar diğerlerinden daha önce ortaya çıkar? Hangi vitaminin eksikliği daha önce ortaya çıkar demiş. Bunların ortak noktasına bir bakalım. B ve C vitamini, A ve K vitamini. Neydi bunlar? B, C suda eriyenler, A, adek vitaminleri de yağda eriyenler de. Hemen soruda buna bakalım. Bak, eksikliğine uzun süre diyor ki diğerlerinden önce ortaya çıkar. Yani vücutta depolanıyor mu, depolanmıyor mu? Bunu düşünmemiz lazım. Önce eksiklik çıkacağına göre. Adek vitaminleri vücutta depolanabilen yağlarda, yağda eriyen vitaminler de vücutta depo edilebilir. Adek vitaminleri. Hatta hepsinde de karaciğer ortak noktasıydı ya. Dolayısıyla eksikliklerinde hastalıklar da geç ortaya çıkar. Ancak C ve B nedir? Suda eriyen vitaminlerdir. Vücutta depo edilmediği için eksikliklerine bu hastalıklar daha erken dönemde çıkar. Evet, son sorumuz. Tip 2 diyabetin nedenleri arasında hangisi bulunmaz? Tip 2 diyabet düşünelim hemen. Kimlerde oluyordu? Hayatın ikinci aşaması neydi? 40 yaşından sonraki onları düşüneceğiz. Tip 1 hayatın ilk aşaması çocuklukta. Evet, tip 2 diyabette bulunmaz diyor. Obezite, aşırı kilo, düzenli olarak yapılan egzersizler, ileri yaş, hareketsiz yaşam tarzı, stres. Evet, cevap nedir? Düzenli yapılan egzersizler. Bunun yani soru gayet meydanda. Egzersiz, spor yapmak ne zaman hayatı kötü etkilenir ki? Spor hayatın her safhasında. Oğlum tıpta okuyor ya, hep sürekli spor spor diyor. Bütün herkese sporu tavsiye ediyor. Kendisi de bizzat yapıyor. İşte tip 2 diyabet tedavisinin esasları beslenme alışkanlıklarının düzenlenmesi, egzersiz, diyabet eğitiminden geçiyor. Obezite zaten tip 2 diyabetin nedeni, bulunmayanı sormuş bize. Egzersiz, spor yapmak tabii ki bulunmaz. İleri yaşlarda ortaya çıkar. Hareketsiz bir yaşam tarzında ortaya çıkar. Dedim ya, annem de streste olmuştu. Ablamın ayağı kırıldığında o şekilde olmuştu. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.